Yeni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Superbox çekmiyor sorunu nasıl çözüm ulaştırılır bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Superbox modem arayüzünden şebeke ayarları kısmından hangi band kısmına eşleştirilmiş olduğu ve ona bağlı çekmediği ortaya çıkmaktadır. Yani Superbox'ınız çekmiyorsa buradaki bantla ilgili bir sorun var demektir. Ve e, bu sorun aslında bantın eşleştirilmiş olduğu yerde mesela sekiz yüz megahertz olabilir, dokuz yüz megahertz, e, işte bin sekiz yüz, iki bin yüz gibi e, farklı frekans değerlerinde e, Superbox'ın e, çekmediğini bizlere göstermektedir. Buradan ya e, çift band e, yayını seçeceksiniz ya da e, işte bantın e, değiştirilmesini e, sağlayacaksınız. Ekranda bahsettiğimiz aşamaları e, takip etmeniz gerekiyor. E, Superbox'ın yetkili servislerinden de çekmiyor sorunu için yardım talebinde bulunabilirsiniz. Ama ekranda bahsettiğimiz aşamaları e, uygularsanız, yani buradaki işte bant değişikliği ve e, ona göre çift bantı seçtiğiniz takdirde bu sorun da çözüme ulaşacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.